yirmi bir Haziran'da doğanların spiritüel özellikleri, dönüşüm ve yeni başlangıçlar. yirmi bir Haziran'da doğanlar, dönüşüm enerjisi, güçlü sezgiler ve yenilikçi bir ruh ile dikkat çekerler. Bu bireyler, yaşamlarında sürekli bir yenilenme ve büyüme döngüsü içinde hareket ederler. Ruhsal olarak, kendileri ve çevreleri için yeni başlangıçlar yaratma ve değişim sürecine rehberlik etme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. yirmi bir Haziran doğumlular, ruhsal anlamda dönüşüm, yenilenme ve derin sezgi taşırlar. Olaylara taze bir bakış açısıyla yaklaşır ve yeni yollar keşfetmekten çekinmezler. Sezgisel güçleri sayesinde, hayatın zorluklarını fırsatlara dönüştürme konusunda doğal bir yetenekleri vardır. Bu bireyler, çevrelerindeki insanlara enerji ve ilham vererek onların da değişim ve büyüme süreçlerine destek olurlar. Özellikle kriz anlarında sakin ve yaratıcı çözümler sunma becerileriyle öne çıkarlar. Hayata yaklaşımları. yirmi bir Haziran'da doğanlar, hayata esnek, meraklı ve yenilikçi bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sürekli bir öğrenme ve yeniden keşif sürecidir. İnsanlarla olan ilişkilerinde şeffaf ve dürüst bir iletişim sergiler, çevrelerindeki insanları harekete geçirirler. Olumlu özellikleri. Yenilenme yeteneği. Her koşulda yeniden başlama ve ilerleme gücüne sahiptirler. Sezgisel zeka. Olayların ardındaki anlamları hızlıca kavrayarak etkili çözümler sunarlar. İlham verici. İnsanlara değişim korkularını aşmaları için rehberlik ederler. Yaratıcı enerji. Yeni fikirler üretme ve bu fikirleri hayata geçirme konusunda oldukça başarılıdırlar. Esneklik. Değişen koşullara kolayca uyum sağlar ve bu süreci fırsatlara dönüştürürler. Geliştirilmesi gereken yönler. Kararsızlık, sürekli yenilik arayışı, bazen karar almayı zorlaştırabilir. Duygusal dalgalanmalar, değişim süreçlerinde içsel dengeyi korumakta zorlanabilirler. Aşırı merak, farklı alanlara yönelme arzuları, enerjilerini bölebilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. yirmi bir Haziran'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Kendi içsel huzurunuzu güçlendirin. Meditasyon ve doğa yürüyüşleriyle değişim süresindeki stresinizi azaltın. Odaklanmayı geliştirin. Yeniliklere açık olmayı sürdürürken belirli bir projeye derinlemesine odaklanın.
Duygusal dengelenme egzersizleri yapın. Ruh halinizi düzenlemek için nefes çalışmaları ve farkındalık pratiklerini uygulayın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, gün doğumu yenilenme, başlangıçlar ve umudu temsil eder. Element, su ve ateş, duygusal derinlik ile enerjik yeniliği birleştirir. Spiritüel hayvan, kelebek, dönüşüm, yenilenme ve özgürlüğü simgeler. Şanslı renk, mercan rengi yenilik, sıcaklık ve yaşam enerjisini ifade eder. Mantra, ey dönüşüm enerjim ve sezgi gücümle, dünyada yeni başlangıçlara rehberlik ediyorum. Karmik görevleri. yirmi bir Haziran'da doğanların en büyük karmik görevi, yenilenme enerjilerini başkalarına rehberlik etmek ve onların değişim süreçlerine destek olmak için kullanmaktır. İnsanların hayatlarına ilham ve cesaret kattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, yenilik arayışı ile istikrar arasında bir denge kurmaktır. Hem değişimden keyif alıp hem de köklü ve sürdürülebilir temeller oluşturmayı öğrendiklerinde daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.